Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü aracımız Hyundai Admire 2005 model. Aracımızdaki arıza, araçta bir ses var. Müşteri bu şikayette geldi. Fakat müşterimiz bu şanzımanı iki defa söktürmüş. Araç 35 gündür yatıyor. Bayağı bir problem yaşamış. Biz de yardımcı olacağız. Şimdi Sadık Usta ile beraber teste çıkıyoruz. Çıkalım Sadık Usta.
Şimdi aracın diferansiyelinde bir ses var. Ayağınızı gazdan çekince böyle tırrrr diye tarama sesi gibi bir ses geliyor. Büyük ihtimalle arka tarafta, şanzımanın arka tarafında iki tane dişli var. Onları değiştirdiler. Zaten bir dişli değiştirmişler. Onu da çıkma taktılar büyük ihtimalle. Ne oldu belli değil.
Onu açtığımızda daha detaylı göreceğiz.
Biz şimdi sökeceğiz şanzımanı. Sökünce göreceğiz.
Şu an aracımız dördüncü vitese geçmiyor.
Ha bir de öyle bir durum var.
Öncesinde böyle bir arıza yokmuş.
1 2 3 1 2 3 4'e geçmiyor araba.
Sesten kaynaklı şanzıman sökülmüş. Fakat şanzıman sökümünden sonra da araç artık dördüncü vitese geçmiyor. O da ayrıca bir arıza meydana gelmiş.
Çok enteresan da bir durum var ama bu arabanın 4'e geçmemesiyle alakalı.
Ona da bakacağız.
Overdrive switch'i çalışıyor. Beyinden de çalışıyor. Buradan ekrandan da çalışıyor ama 4. vitese geçmiyor.
Yani mekaniksel olarak bir problem var büyük ihtimalle.
İşte yani mekaniksel mi, elektriksel mi ona bakacağız daha. Şanzıman sökülünce belli olacak o. Ben bilmiyorum. Şeyden de olabilir. Kickdown switch'i açık gözüküyor sürekli. Araba kendini tam gazda görüyor. Yani onunla alakalı da bir sıkıntı olabilir dördüncü vitesinin geçmemesi. Ona bakacağız. Ben arabayı sabah bilgisayara bağladım. Sıcaklık sensörü -40 gösteriyor. Onunla alakalı da olabilir. İşte onları şanzımanı açınca göreceğiz.
Şu an aracımızdaki ses ekrana düşüyor. Şimdi aracımızda şimdi dinleyeceğiniz ses var. Düşük kilometrede mi geliyor abi?
Evet, düşük kilometrede ayağınız hafif gazdayken bak şu anda geliyor mesela, ben duyuyorum.
Şimdi bu sesin sebebi ayna mardini, şanzıman içerisindeki ayna mardinin ayarsızlığından kaynaklı veya da dişlerin.
Arka çıkış dişlileri, iki tane dişli var orada. Çıkış dişlileriyle alakalı bir sıkıntı olabilir. Aktarma dişlileri.
Şimdi şanzımanı söküp hep beraber görelim arkadaşlar. Şanzıman revizyonunu tamamladık. Şimdi teste çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, şanzımanı biz söktük dediğimiz gibi dağıttık. İçindeki arızaları gördük. Aktarma dişlisi var şanzımanın arkasında. A4 AF3'ün şanzımanın iç grubunu diferansiyel tarafına aktaran dişli. İçinde kırık vardı dişlilerde. Onu değiştirdik. İçinde birkaç tane daha böyle hoşumuza gitmeyen parça vardı. Onları da değiştirdik.
Şimdi bu aracımız 35 günde 2 defa söküldü ve maalesef ses kesiremedi. Çünkü gözden kaçan bazı şeyler olmuş. Onların da onarımını tamamladık. Aracımızda şu an ses de yok. Gidişatında herhangi bir problem de kalmadı.
Aynen. Şu anda bir sıkıntı yok. Dördüncü vitesi de hallettik. Dördüncü vitese geçmiyordu. Şu anda dördü de geçiyor. Gerek yok.
Şanzıman içerisinde pompada herhangi bir problem yoktu. Balataların durumu iyiydi. Bir sıkıntı yoktu.
Aynen.
Onları değişmedik.
Hidrolik beyinde bir sıkıntı yoktu. Hidrolik beynini değiştirmedik. Yani güzel. Bizim açımızdan şu anda arabaya bindiğimiz zaman bir sıkıntı yok. Araba gayet güzel.
Müşterimiz bize Bolu'dan geldi. Aracı çekiciye bıraktı. Çekiciyle beraber aracı getirdi bize sağ olsun. Biz de tabii müşterimize mahcup olmamak için elimizden geleni yaptık. Aracın şanzıman reviziyonu tamamladık. Hem soğuk hem sıcak şekilde testini tamamlayacağız. Bir aksilik çıkmazsa teslim edeceğiz. Meslektaşlarımıza seslenelim.
Evet, bir seslenelim. Yaptıkları işi yarım yapmasınlar. Şanzımanın dağıtılması gereken yerleri, sökülmesi gereken yerleri üşenmeden söksünler. Yani üşendikleri için artık farklı bir olay mı oluyor, ne oluyor bilmiyorum.
Tabii.
Üşengeçlikten bırakalım, üşengeçliği bırakalım yani. Sökelim. Ne gerekiyorsa ona göre bakalım. Adam 35 gündür adamın arabası yatıyor. Ya usta uğraşıyor, arabanın sahibi uğraşıyor. Herkes uğraşıyor yani.
Tabii. Arkadaşlar A4 AP3'te yapılması gereken çok önemli bir bilgi. Yani bunu atlamamamız gerekiyor. A4 AP3'te şanzımanı komple dağıtmamız gerekiyor. Ve dişlilere varana kadar o dişlileri dağıtmamız gerekiyor ve içine bakmamız gerekiyor. Gövdedeki o sabit gördüğümüz dişlinin bilyası olur, dişlinin kendisi olur.
Aynen.
Bunlar bozuk olabilir ama siz bunu dağıtmadan göremezsiniz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bize sormadan şanzıman revizyonlarınızı yaptırmayın. Kendinize iyi bakın.